Herkese merhabalar, selamlar, saygılar. Bir önceki yayınımızda annelerin tutuklanması meselesini değerlendirmiştik. Malumunuz son zamanlarda bir hukukta reform tartışması geçiyor. Ee, bu ne kadar ciddi, annelerin e, serbest kalması için hukukta ne gibi bir reform olması lazım, mevcut yasalar ne diyor? Bir bakıma Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun da bir şerhini yaptık, değerlendirmesini yaptık. Bu, bu, bu kanuna göre e, bu tutuklamalar nedir, ne değildir, e, uyuyor mu, uymadığını hususları, bunları ele almıştık. Bu yayınımızda ise bu konuyu biraz daha açıyoruz. İnfaz Kanunu bu tutukluluk meselesine, hamile ve bebekli annelerin tutuklanması konusunda İnfaz Kanunu ne diyor? Bu düzenlemeye, e, bu, bu tutuklamaları uyarlarsak nasıl olur? Bu tutuklamalar ve masumiyet karinesi, e, bu konuyu değerlendireceğiz. Ve e, hamile ve bebekli kadınlara yönelik tutuklamaların e, anayasanın hangi ilkelerini, maddelerini ihlal etmekte olduğunu, bunları da değerlendirmeye çalışacağız bugünkü yayınımızda. E, buyurun. Önce İnfaz Kanunu kadınların, çocukların, annelerin tutuklanması ile ilgili ne diyor? Bunu bir değerlendirelim. Türkiye'de cezalar malumunuz beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkındaki kanun ve alt mevzuata göre gerçekleştirilir. Bu yasa e, hakkında kararı kesinleşmiş kişilerle ilgili cezaların infazını düzenler. Kişi hakkındaki cezanın kesinleşmesinden cezanın tüm bileşenleriyle infazının tamamlanacağı ana kadarki süreç bu kanun kapsamındadır. Tutuklularla ilgili ise sadece cezaevinde yapılacak işlemlere yer verir. Yoksa tutuklama şartları bu yasada yer almaz. Hamile ve bebekli kadınlarla ilgili olarak da bu yasanın e, hapis cezasının infazının hastalık nedeniyle ertelenmesi kenar başlıklı on altıncı maddesinde şöyle geçiyor. Hapis cezasının infazı gebe olan ve doğurduğu tarihten itibaren bir yıl altı ay geçmemiş bulunan kadınlar hakkında geri bırakır denilmiştir. Yani buna göre cezası kesinleşmiş, yani suçluluğu sabit olmuş olsa bile, ki şu an içeride olanların bir suçluluğu da söz konusu değil, yine bu şerhi koyuyorum. Ee, büyük çoğunluğu için durum böyle ama suçluluğu şu anki mevcut rejimin yasalarına ve e, yargı faaliyetlerine göre sabit hale gelmiş olsa bile bir kadın eğer gebe veya yeni doğum yapmış ise hakkındaki ceza ertelenecektir.
Bak şunun altını çizmek istiyorum. Bu erteleme takdire bağlı değildir. Yani mahkeme ben takdirimi kullanıyorum, atayım içeriye diyemez. Burada e, karar vermeye yetkili olan merciler, mahkemeler, savcılıklar yani erteleme kararı vermek zorundadır. Buradaki yasa emredici bir hüküm içermektedir. Burada bir yaman çelişki var. Ee, bunun da altını çizmek istiyorum. Ee, tutuklanan kişi masumiyet karinesi altında. Çünkü daha hakkında bir karar kesinleşmemiş, suçluluğu sabit olmamış. Yani masumdur. Ta ki suçluluğu sabit oluncaya kadar. Hükümlü ise üzerine atılı suç ispatlanmış, cezası kesinleşmiş kişidir. Yani evrak üzerinde de olsa bu kişi suçludur, cezasını e, çeker. Gelin görün ki suçluluğu kesinleşmiş hamile ve bebekli kadınlara bir buçuk yıla kadar cezaevine girmeme hakkı verilirken masumiyet karinesinin kalkanı altına alınmış olanlar cezaevi köşelerinde hamilelik sürecini geçirmeye, elleri kelepçeli vaziyette doğum yapmaya, ayağa kalkamayacak e, haldeyken bile soğuk zindanlara götürülmektedirler. E, onlardan bir kısmıyla da görüştüm, tanıştım ve yaşadıklarını kendilerinden bizzat dinledim. E, bu anlatılanlar size akıl dışı gelebilir ama e, bunun örnekleri çok. E, kafanızı kaldırıp sağınıza solunuza baktığınızda da bu acı tecrübeleri yaşamış insanlarla, yakınlarıyla karşılaşabilirsiniz. Şimdi burada şöyle bir soru gündeme gelebilir. İnfazla ilgili düzenleme tutuklamaya uyarlanabilir mi? E, bu soru, bu sorunun cevabı çok basit. Evet. E, sözün başında dedik ya, yani tutuklamaya ilişkin e, şartlardan birisi ölçülülüktür ve orantılılıktır. Tutuklamanın e, tüm şartlar yerine gelse de ölçülülük ve orantılılığa ilişkin şartlar gerçekleşmiyorsa e, bu tutuklama kararı verilemez. Bir önceki yayınımızda bunu detaylı bir şekilde izah etmiştik. Ceza Muhakemeleri Kanunu'nu e, şerh ederken. Yasa e, cezası kesinleşmiş hamile veya bebekli bir kadının cezaevine girmesini engel olacak şekilde cezanın ertelenmesini düzenlemişken aynı durumdaki bir kadını e, tutuklamak yasanın sözüne de ruhuna da aykırı davranmaktır. O yüzden tekrar altını çiziyorum. Bu yüzden de hamile ve bebekli kadınlara yönelik tutuklamalar tamamen hukuka aykırıdır. Evet, e, bu hamile ve bebekli kadınların tutuklanması meselesini e, bir de insan hakları bağlamında değerlendirelim.
insan hakları noktasında anayasamıza göre meseleyi e, değerlendirelim, ele alalım. Peki hamile ve bebekli kadınlara yönelik tutuklamalarda anayasanın hangi ilkeleri ihlal edilmekte? Bir de bunları e, sizlerle e, bir değerlendirelim. Bir kere en başta kanun önünde eşitlik ilkesi ve pozitif ayrımcılık ilkesine e, bir ihlal var. Hangi madde? Anayasanın onuncu maddesi. E, onun üçüncü fıkrasında şöyle denilmekte. Çocuklar, yaşlılar, özürlüler, harp ve vazife şehitlerinin dul ve yetimleriyle malul ve gaziler için alınacak tedbirler eşitlik ilkesine aykırı sayılmaz diyor. Bakınız burada bir pozitif ayrımcılık var. Belli mağdur durumda olan, e, desteğe ihtiyacı olan insanlarla ilgili. Ne gibi? Açıkça çocukları ilgilendiren bir karar söz konusu olduğunda yasa yaparken, yasa uygularken ve yorumlarken çocuğun menfaati neyi gerektiriyorsa o şekilde davranılması gerektiği ifade ediliyor. Yani tüm şartları aynı durumda olan iki kadından mesela birisi bebekli çocuklu ise bu kadına diğerlerinden daha bir ekstra menfaatler sağlayabilirsin, sağlansın diyor anayasa. Ve bu da bir eşitlikle ilgili aykırı değil deniyor. E, tutuklamalar da aynı şekilde ortada bir çocuk varsa e, bu çocuğu gerekçe yaparak yasaları çocuğun menfaatine uygun olarak yorumlamalı ve tutuklama kararı verilmemelidir anayasanın ruhuna göre değerlendirdiğimizde. Şimdi burada e, çocukların ve annelerin tutuklanmasında anayasanın e, ilkeleri ihlali konusunda ikinci ihlal edilen e, husus ailenin korunması ve çocuk hakları meselesinde. E, bu konudaki anayasanın düzenlemesi hangisi? kırk birinci madde. Orada ailenin ve çocukların hakları anayasal koruma altına alınmıştır. Nitekim bu kırk birinci maddenin ikinci fıkrasında şöyle deniyor. Devlet ailenin huzur ve refahı ile özellikle ananın ve çocukların korunması için gerekli tedbirleri alır, teşkilatı kurar diyor. Burada devlete bir yükümlülük yüklüyor. Devletin yükümlülükleri altında olduğunu söylüyor ve hükme bağlıyor annelerin, çocukların korunması konusunda. Bir annenin tutuklanarak cezaevine gönderilmesi ise ailenin korunması kuralına, ilkesine aykırılık e, içermekte bir çelişkidir bu. Zira yeryüzündeki hiçbir cezaevi, ama hiçbirisi, Norveç'te, İsveç'te de olsa hiçbir cezaevi bir çocukluyla annesinin özgür bir şekilde kendi evlerindeki gibi korunmasını sağlayamaz. İstediğiniz kadar siz ortamı sterilize edin, hijyen oluşturun, insanı kendi evinde rahat ettiği gibi edemez çocuklar ve anneler.
Bu sadece korunma bedenen de değil, onların ruhen de korunması söz konusu ve bunu e, devlet sağlamak zorunda, bu yükümlülük altındadır. Annelerin ve çocukların tutuklanması şu anki Türkiye'deki düzende e, anayasaya aykırılıklar noktasında üçüncü ihlal edilen ilke, çocuğun ebeveyni ile birlikte olma hakkı ihlal edilmekte. O nerede? E, bahsettiğimiz üçüncü maddenin, e, o maddenin üçüncü fıkrasında her çocuk korunma ve bakımdan yararlanma, yüksek yararına açıkça aykırı olmadıkça ana ve babasıyla kişisel ve doğrudan ilişki kurma ve sürdürme hakkına sahiptir demektir. Yani bu madde açıkça anne babasıyla ilişki kurma, bir arada olma, sürdürme hakkının ilişkisini e, korunması ve sağlanması konusunda e, devlete yükümlülükler yüklemekte. Annesiyle birlikte cezaevine konan ve sadece açık veya kapalı görüşte babasını gören bir çocuğun bu hakkını koruduğu iddia edebilir misiniz? Tabii ki edilemez. Hem anne hem baba tutuklu olduğu durumlarda çocuk ortada kalmışsa bu durum çok daha vahim, çok daha kötü. Ee, anayasanın ihlal edilen e, bir başka ilkesi çocuğun her tehlikeye karşı korunmasına, bu konudaki ilkeye e, emredici e, amir hükmü aykırı şu anki e, tutuklamalar. Çünkü maddenin dördüncü fıkrası der ki, devlet her türlü istismara ve şiddete karşı çocukları koruyucu tedbirler alır. Bu hüküm çok sabittir. Her türlü derken öncelikle onları bu tehlikeli ortamlara sokmamaktır. Yani cezaevinin o sert ve insanın kişiliğini törpüleyen ortamında çocuklar da maalesef etkilenmekte, hisselerine düşeni almaktadır. Annesiyle birlikte bir çocuğun cezaevine girmek zorunda kalması onları tehlike altına atmakta. Ee, anayasanın alternatif tedbirleri e, var. Bunları emrediyor. E, çocuklu anneleri tutuklamaya dair e, anayasanın e, bu hükümlerine, ruhuna aykırıdır. E, nitekim bu konuyla ilgili bir anayasa mahkemesine de bir e, dava konusu olmuştu, bir başvuru olmuştu. E, ve Anayasa Mahkemesi de şu anki haliyle bile iki bin on altıda Haziran ayında verdiği bir karar var. O darbenin e, o hangamesi dönemlerinde, yani cezaevlerinin mevcut durumunun çocukların gelişmesine uygun olmadığına dair bir ara karar vermişti. E, bu konuda detaylı bilgi isteyenler aile hayatına saygı hakkının ihlaline dair e, Şükran İrge başvurusu var. E, sekiz bin altı yüz altmış başvuru numaralı bu dosya. E, bunu da yine e, bu tür belgeleri koyduğumuz bizim e, Patreon hesabımıza da bunu eklemiş olalım.
Evet sevgili izleyiciler, yani bu yayınımızda da e, hamile kadınların, annelerin tutuklanması ve şu anki reform meselesi bağlamında şu anki mevcut de facto durumları, yasaları, fiili durumları ele alıyoruz. E, ve anayasa ne diyor, infaz yasası ne diyor, şu anki mevcut haliyle e, kadınlar, anneler tutuklanabilir mi, tutuklanamaz mı? Anayasa ve infaz kanunu bağlamında değerlendirmeye çalıştık. Bu konuyu uluslararası hukuk bağlamında da e, ele almaya çalışarak meseleyi değerlendirmeye devam edeceğiz. E, neden bu konuyu ısrarla ele alıyoruz? Çünkü çok önemli bir husus, şu anki Türkiye'de yaşanan en büyük insan hakları ihlallerinden, belki şu anki bu e, mevcut yasalar uygulaması gereken yargı mensupları e, olayın e, şu anki mevcut rejimin baskısından dolayı unutmuş olabilirler. E, insanların aklını başından alabiliyor bu tür zulümler. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Tekrar hukuka çağırma adına hem onlara bir çağrı hem de bu konularda e, canı yanmış, yanmakta olan insanların da e, ellerine bir e, argüman daha verme ve bunları ortaya koymalarını, kamuoyu oluşturmalarını sağlama adına e, bir katkı olur umuduyla. Bir de e, kamuoyuna bir çağrı, tekrar bir hatırlatma noktasında e, bu yayınlarımıza gerekli sesi verirseniz, bunun çoğalmasına yardımcı olursanız da inanın çok seviniriz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki yayınlarımızda meseleyi ele almaya devam edeceğiz inşallah. Görüşmek üzere.